Geldik, meydanlarda birlik olmaya geldik.
Türk İş Konfederasyonu Bolu'da basın açıklamasında bir araya geldi. Demokrasi Meydanı'nda bir araya gelen Türk İş Konfederasyonu'na bağlı sendika üyeleri "Zordayız, geçinemiyoruz" diyerek basın açıklaması yaptı.
Mücadelemiz
Basın açıklamasına yaklaşık altı yüz kişi katıldı. Basın metnini Türk Metal Sendikası Bolu Şube Başkanı ve Türk İş Bolu Temsilcisi Aslan Yazıcı okudu. Geçim sıkıntılarının vatandaşları etkilediğini belirtti.
Hayat pahalılığı, yüksek enflasyon, adaletsiz vergi sistemi, işsizlik, güvencesiz çalıştırma ve kayıt dışı istihdam gibi sorunlar başta işçiler olmak üzere toplumun büyük bir bölümünün yaşam şartlarını ağırlaştırmaktadır. Yani mutlu bir azınlık dışında halkımız geçim sıkıntısıyla mücadele etmektedir. Bugün burada yaşanan sorunlara dikkat çekmek için ve bir an önce harekete geçilmesi için uyarıda bulunmak için toplandık.
İşçilerin üzerindeki vergi yükünün azaltılmasını istedi.
İşçilerin, işçiler üzerindeki doğrudan ve dolaylı vergiler azaltılmalıdır. Gelir vergisi oranı bütün işçiler için yüzde on beşte sabitlenmelidir. İşçilerin sosyal haklarına vergi kesilmemelidir. Değerli arkadaşlar, sosyal güvenlik sistemimizde birçok sorun çözüm beklemektedir. Geçmiş yıllarda reform adı altında yapılan düzenlemeler, düzenlemeler sistemi içinden çıkılmaz hale getirmiştir. Bu reformlar yapılırken kara delik olarak ifade edilen sosyal güvenlik sistemi açıklarının kapatılacağı beyan edilmiştir.
Emekli aylıklarının hızla azaldığını söyledi.
Söz konusu açıkları kapatmak için Sosyal Güvenlik Kurumu'nun giderlerinin azaltılması hedeflenmiştir. Bu hedef doğrultusunda emekli aylıkları hesaplama sistemi değiştirilmiştir. Emekli aylıkları bu düzenlemelerle hızla azalmaya başlamıştır. Maalesef günümüzde emekli aylığı ile geçinmek imkansız hale gelmiştir. Ancak Sosyal Güvenlik Kurumu'nun açıkları kapanmamış, daha da artmıştır. Değişen emekli aylığı hesaplama sisteminde işçinin ortalama kazancına enflasyon ve milli gelirdeki büyümenin yüzde otuzu eklenmelidir.
Mücadelemiz yaşasın, örgütlü mücadelemiz.